Merhaba, merhaba arkadaşlar, Bay Oyuncu'dan ben Ozan. Yanımda Bora var. Bugün sizlerle kanalı yeni açtık. Ee, kanal tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Kanalda sadece Minecraft, P V P, Hunger Games falan olacak arkadaşlar. Başka oyunlar,
Mutlu Survival'da
Modlu Survivor da olabilir arkadaşlar aynen. Ondan sonra arkadaşlar şey gelebilir, G T A dört gelebilir, Outlast gelebilir. Bu ara başka hangi oyunlar gelebilir?
Evet. Ben de G T A beş alacağım P C sürümü için. O gelebilir yani.
Aslında ben PlayStation'a PlayStation'a ben ka- kamera alabilirsem G T A beş çekerim de.
Evet.
Evet, video bir dakika sürdü ya. Durdursam mı videoyu?
Dur dur.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İyi günler ve oyunlar. Abone olmayı unutmayın.